Piyonu öyle oynadın.
Aynen.
Düşünülmüş bir hamle. O zaman at şöyle L gitti.
Yok çok da şey yok. At nasıl abi böyle L gidiyor at?
Nasıl işte at öyle L atladı.
Nasıl atlıyor abi? Önünde bunlar var. Nasıl atlıyor buradan bu?
Nasıl ya? İşte atlıyor oğlum, L at, atlıyor, at atlar.
Manyak mısın oğlum? Sen de bilmiyoruz diye bizi yiyorsun ha.
Abi lan bilmiyorsan niye oynuyoruz biz zaten ya?
Abi mantık yürütüyorum, akıl yürütüyorum yani. Mesela at dediğin hayvan dümdüz giden bir hayvan yani. Dört nala gidiyor. Mesela, mesela ne o? Mesela şu olsa, mesela leopar olsa anladın mı? Hani atlasın, sorun değil. Ama yani ayıp denen bu kadar bariz yalan, yalan olmaz yani.
Abicim satrançta leopar mı var lan? Fil lan o fil.
Böyle film olur. Bu ne böyle ne?
<laughs> Ayrıca sen bu, bu mantıkla satranç mı oynanır? Bırak Allah aşkına ya.
Tamam abi o zaman satranç oynama. Tavla oynayalım hadi.
Lan tavla da bilmiyorsun ki sen.
Nasıl? Ben tavla bilmiyorum. Şey değil mi işte zarları kutuya atmaya çalışıyorum.
Basketbol mu lan bu?
Tamam ben o zaman tek başıma şişe çevirmece oynarım abi.
Abi tek başına sen oyna lan. Allah aşkına.
Bana geldi.
Allah Allah.
Bana geldi. Ee, doğruluk mu cesaret? Cesareti seçiyorum. Ee, cesaret olarak ne yapsam acaba, ne yapsam acaba?
Ne yapsan acaba?
Ee, Alper'i döv. Tamam döverim.
Ya abi ya ne?
Senin var ya.
Beyler, beyler, beyler.
Ne?
Oğlum var ya çok acayip bir şey oldu. Hani benim yazıştığım bir kız vardı ya.
Ha bu şey Nijerya prensesi olan. Hani geçen hafta kaçırıldı da üçümüz toplanıp fidye için para yolladık.
Yok, yok, yok. O, o değil. Ayrıca o gerçek prenses değilmiş biliyor musun?
Aa,
Ne diyorsun ya?
Vallahi lan. Oğlum kız Sivaslı çıktı lan.
Sivas prensesi mi?
olsun lan. Para ülkemizde kaldı öyle düşün boş ver.
Bu, bu yenisi var ya başka bir kız oğlum. Çok tatlı var ya benimle ilgileniyor, sorular soruyor.
Oğlum o senin böbreğini çalacaktı da uyumlu mu diye soruyordur. Hani uyuyor mu böbrek diye.
Lan ne alakası var? Çok tatlı kız, mis gibi kız ya.
O zaman erkek.
Allah Allah abicim normal kız diyorum size ya. Bak, bak. Al bak.
Hmm, idare eder.
Hmm, idare eden ne lan? Sen en son ne zaman karşı cinsle aynı ortamda bulundun lan?
Oo, her gün.
Metrobüs hariç.
Ha.
<laughs> Tamam sen bir bana göster bakayım. E oğlum üç kişi var burada.
<laughs> Evet, üç kişi var.
Bak arada bize böyle mesajlar geliyor. Kendini hakim, savcı ve polis olarak tanıtanlara güvenmeyin diye.
Evet.
Acaba o üçlü bu üçlü mü ya?
Abicim ne alakası var? Burcu diyorum bizim okuldan çok güzel muhabbet ediyorduk. Dedi ki akşam acaba kızları alıp size mi gelsek dedi. Ben de tamam dedim, birazdan burada olurlar.
Ne?
Nasıl, nasıl yani bur burada ya bize?
Evet.
Çünkü gelecekler yani şu anda.
Evet, evet.
Ama keşke hazırlık yapsaydık bir şeyler.
Ne yapacaksın hazırlık?
Banyo.
Kötü olmuş da abi adam haklı ya. Bir ortalığı toparlardık, bir ortam kurardık. Kızlar nelerden hoşlanıyor?
Beyler, kızlar zombi seviyor.
Zombi, tamam ben zombiyi fullerim. Tamam.
Abicim kombi demiyor, zombi diyor. Lan yokluktan kulaklar duymamaya başladı. Zombi zombi, yaşayan ölü.
Ha yaşayan, yaşayan ölü nereden bulacağız yaşayan ölüyü hemen? Öyle şey var benim e, dedem var Karacaahmet'te.
Oo. Arkadaşlar, arkadaşlar bak.
Estağfurullah ya.
Kızlar film seviyor. Ben de dedim ki çok iyi bir film var. Bize gelin dedim, beraber izleyelim.
Tam olarak böyle mi dedin peki?
Böyle dedim, telefonda tam bunu görmedikleri için şey olmadı.
Lan sen oğlum ne çakalsın. Şimdi gelecekler korku filmi izliyoruz ayağına.
Ha? Ha?
Ay ben çok korktum. Ha bence korkma canım ne olacak falan derken eller tutuşacak.
Ha?
Ay, ay, ay.
Ne ya eller tutuşacak e?
İşte el ele tutuşulacak, korkacak o. El ele tutuşulacak sonra gelişmeler yaşanacak.
Yani hani yani tamam hani gelişmeler ne ne yaşanacak?
Ya oğlum hani bir kızla bir erkek yan yana gelir, ondan sonra oturulur sonra <laughs> olur ya.
Oğlum her şeyi söylüyorsunuz oraya gelince söylemiyorsunuz.
Ya
Ne oluyor orada?
Oğlum edi, edi, lan biz de bilmiyoruz.
Ondan sonra ne oluyor?
Biz de bilmiyoruz oğlum. İlla bunu mu duymak istiyorsun? Sonrasını bilmiyoruz.
tamam. Ağlamayın. Bugün öğreneceğiz. Öyle düşün.
Bugün öğreneceğiz.
Bugün öğreneceğiz. Bugün eğitim ve öğretim yılımızın ilk günü belki de. Çünkü heyecan dorukta.
Bugün öğreneceğiz.
Ben ortalığı topluyorum. Siz de el atın, yardım edin.
Tamam, tamam. Ee, Sami, Sami. Abi sen zombi olacaksın, tamam mı?
Ne?
Abi ben planı yaptım, sen zombi olacaksın. Biz filmi açacağız. Ee, kızlarla böyle korku şeyinde. Sen zombi olarak gireceksin, onlar korkacak, sonra... Sonrası neyse olacak işte.
Ya saçma sapan konuşma, ben zombi mombi olmam ya.
Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Ha? Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan? Ulan kızlar gelecek diyorum. Gerekirse köpek olacaksın. Köpek! İşte bu, işte bu. Doğru enerji bu.
Ah güzel. Güzel, good boy. Good boy. Güzel, güzel. Tamam beyler. Tamam güzel. O zaman ne yapacağız? Şimdi nasıl olacak bu?
Nasıl?
Şey, git, git hazırlan.
Zombi olacağım. Okey her şey. Plan harika. Da nasıl zombi oluyorum?
Kanka gir içeri, güzel bir iki makyaj yap gel ya.
Makyajı neyle yapacağım abi?
Ya git benim çekmeceden fondötenle pudra al. Şeyde göz kalemi de aynanın önünde. Çok zombi oldum, ölü gibiyim dersen de highlighter'ı var bunun. Git al kullan.
Lan siz ben yokken makyaj videosu falan mı çekiyorsunuz?
Hayır abicim, hayır, ne alakası var? Biz bir gün sevgilimiz olur diye her on dört Şubat'ta hediye alıyoruz. Ama hiç veremedik.
Oğlum kızlar geldi. Kızlar geldi.
Kızlar mı geldi?
Kızlar geldi. Sami ne yapacağını biliyorsun, ne olursun.
Tamam ben de.
Abi şey yap.
Geldi. Ben bir şey söyleyeceğim. Kapıyı ben açayım mı lan? Anı olur.
Tamam lan, yazık lan bize. Aç ulan kapıyı. Aç.
Gel lan sarıl.
Kızlar.
<laughs> Buyurun, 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 buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Oğlum ben kebapçı gibi oldum lan.
Tamam kanka, tamam. Ee, ben halledeceğim. Hiçbir sorun yok. Ben halledeceğim.
Hallet sen.
Ee, kızlar kusura bakmayın. Biz bayağıdır böyle bir kadın cinsiyle bir arada bulunmadık. <laughs>
Sen hallettin mi şu anda?
Çok kötü, çok kötü ya. Aşırı.
Hallettin mi şu anda?
Ben de paslanmışım. Bayağı kötü olmuşum.
Sen çürümüşsün oğlum paslanma.
Çürümüşüm ben, tamam. Ee, arkadaşlar e, tanıştırayım. Alper, ev arkadaşım Burcu Aslan. <laughs>
<laughs> Siz üç kişi olacaktınız.
Memnun oldum.
Diğeri nerede lan?
Oğlum. Alper öyle sorulur mu? Yavaş yavaş.
Şule gelecek birazdan, biz sizi bekletmek istemedik.
Biz de e, şu an iki kişiyiz. Üç kişi.
Aa evet, siz niye iki kişisiniz?
Ha ne belki Sami'nin işi çıktı. Hayırdır lan?
Oğlum.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Zoruna mı gitti? Ne var?
Hayır ya, niye?
Oğlum bir dakika Alper, bir dakika arkadaşlar. Biz gerçekten bayağıdır kızlarla konuşmuyoruz.
Hayır tam bir dakika. Zoruna mı gitti? Nedir?
Tamam abi, yok öyle bir şey yok.
Hayır ya, niye?
Hayır zoruna gittiyse bana onu söyle.
Oğlum Alper, Alper
Çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Ya bir dakika, niye zorumuza gitsin ya?
biz...
Ha tabii canım zoruna gitme, morusuna git.
Hayır.
Ne diyorum lan ben?
Yeter, yeter!
Özür dilerim, özür dilerim. Stresi yönetemedim.
Kusura bakmayın, dediğim gibi gerçekten. Tamam.